Buradan iktidara çağrıda bulunuyoruz. Bir besmele çekin, kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil Cenab-ı Allah'tır deyin ve somut adımlar at.
Siyonistler laftan anlamaz, güçten anlar.
Laftan anlamaları mümkün değil. Yaptırım uygulanması lazım.
Büyük İsrail planı var. Bunu Milli Görüş 50 senedir anlatıyor.
Arz-ı Mev'ud projesi asıl olarak hedefinde Türkiye olan bir projedir. İncirliği, Kürecik'i kapatın diyoruz. Türkiye'deki bütün Amerikan üslerini kapısına kilit vurun.
Amerika'nın İncirlik üssüne Türk Silahlı Kuvvetleri acilen el koymalıdır.
Kürecik radar üssünün kapatılmasıyla ilgili gerekli girişimlerin iktidar tarafından yapılmasını istiyoruz.
Tüm ticari ve stratejik sevkiyatı kesin.
Bu Malatya'daki Kürecik radar üssünün bir an evvel kapatılması gerekmektedir.
Mutlaka bir güç ortaya konulması lazım. Kürecik radar üssünün derhal kapatılması gerekiyor.
Ve bu terörist İsrail'e karşı askeri müdahale de dahil olmak üzere bütün seçenekler acilen masaya yatırılmalıdır.
Yeniden Refah Partisi olarak bu konuda alacağınız en sert kararlarda dahi arkanızda olacağımızı ifade ediyorum.
La ilahe diyelim, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.